Geçeyim size. Kliniğin. Boşun boşuydu arkadaşlar. Bomboş geçti. Geçmiş olsun. İşini aldı. Şeyi göster, nasıl bir tişört o? Şöyle bak. Oy, oy. Evde çalışmaya karar verdim. Bu sefer bir farklılık var. Bu sefer yani nerede böyle gay gay işler var. Bu patates. Ders çalışmayı bitirdim. 2 saat falan çalıştım. Odayı dekore ediyoruz. Böyle bir sürü bir şey var. Ben mesela 2 saat çalışınca bana 138 verdi. Böyle masalar falan var. Böyle bayağı bir şey var. Hatta böyle başka oda, oturma odası var mesela. Oturma odasını açmak için 1000 istiyor mesela. 1000 para istiyor. Ben şimdi mesela diyelim şey beğendim, tamam mı? Bunu beğendim mesela. Kendime masa alacağım ve şunu beğendim. 300. 4 saat falan daha çalışmamız gerekiyor. Yani bu masayı alabilmek için 6 saat çalışmamız gerekiyor. Oyundaki fiyatlar biraz fuhuş geldi bana. Mesela belki şey, hadi ilk güne özel, ilk elin günahı olmaz kalacağım arkadaşlar. Oba! İlk dekorasyonumuz hayırlı uğurlu olsun inşallah. 2 saat çalışarak aldığımız şey bu. Beğeni sayısı kadar saat ders çalışacağım arkadaşlar. Ve günün sonunda da bu odayı dolduracağız inşallah. Arkadaşlar bir başka güzel özellik de şu ki spor da yapayım dedim. Madem dedim böyle bok gibi bir sürece girdik. Bari bunu iyi değerlendireyim. Spor salonuna gitmeye üşendim. O yüzden çok harika bir şey düşündüm. Kendim eve aldım. Bak.
Paranın kaynağı nereden geliyor? Arka mahalleye girdiler mi, girmediler mi?
Anam adamlar var abi, kusura bakma ne olursun.
Arka mahalleye girmişler.
Ben yatıyorum. Ben yattım.
Ben yatıyorum, sikerim bunun da amına koyayım, bunun PK'sını da sikerim.
Arkadaşlar videolar pat diye kapanıyor demişsiniz. O yüzden kapanış çekmek istedim. Abone olursanız çok harika olur. Süper olur. Dehşet ötesi olur. Ayrıca bir dahaki videoda muhtemelen beğeni sayısı kadar saat ders çalışacağız. Ona göre de odamızı süsleyeceğiz. O oyundakini yani. Onun dışında şöyle bir şey soracağım size. Videolar kısa demişsiniz. Yani bayağı bir kişi bunu dedi. 10 dakika en az olsun diye bir talep aldım. Ama işte sıkılır mısınız acaba? Aralara konuşma atsam böyle 10 dakikayı tamamlamak için mesela biraz konuşsam böyle videonun 5 dakikası 6 dakikası konuşma geçse. Acaba sıkılır mısınız? Bunu bir yorumda bana bir söyleyin bakayım. Bir dahaki videoda ona göre bir düzenleme yapacağım inşallah.